Günün sorusu canlar. Özellikleri belirtilen bu yerin coğrafi koordinatları aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Birinci öncüle baktığımız zaman uç noktaları arasındaki yerel saat farkı 1 saat 20 dakikadır denilmiş. Cancağızlarım, ardışık iki meridyen yayı arasındaki zaman farkı 4 dakikadır. 60 dakika olan 1 saati 4 dakikaya böldüğümüz zaman elde edeceğimiz değer 15 olmakta. Yani 1 saatlik zaman farkının arasında 15 boylam bulunmakta. Geriye kalan 20 dakikayı da yine aynı mantıkla 4 dakikaya böldüğümüzde bu defa 5 boylamlık bir fark elde edeceğiz. Yani 1 saat 20 dakika toplamda 20 boylam yapmakta. Birinci öncüle bağlı olarak 10 boylamlık farkı bulunan B seçeneğini, 30 boylamlık farkı bulunan C seçeneğini ve yine 10 boylamlık farkı bulunan E seçeneğini siliyoruz. İkinci öncüle baktığımızda ise 4 mevsim şartları belirgindir denilmiş. Güzel insanlar, eksen eğikliğinden dolayı dönenceler arasında bulunan tropikal kuşakta yıl boyu yaz, kutup daireleriyle kutup noktaları arasında bulunan kutup kuşaklarında yıl boyu kış, buna karşılık dönencelerle kutup daireleri arasında bulunan orta kuşaklarda 4 mevsim şartları belirgin bir şekilde yaşanmaktadır. O zaman biz ikinci öncüle bağlı olarak verilen merkezin orta kuşakta olduğunu anlıyoruz. Üçüncü ve son öncüle baktığımızda ise güneyinde sıcaklıklar daha düşüktür denilmiş. Güzel insanlar, dünyanın küresel şeklinden dolayı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık değerleri azalmaktadır. Verilen merkezin güneyinde sıcaklık değerlerinin daha düşük olması güneyinde kutup, kuzeyinde ise ekvator olduğu anlamına gelir ki bu şartları sağlayan yarımküre tabii ki güney yarımküredir. O zaman verilen merkez orta kuşakta ve güney yarımkürededir. D seçeneğine baktığımızda 0-20 derece enlemleri arasında ve enlem derecelerinin kuzeye doğru gidildikçe arttığını görüyoruz. Yani D seçeneğinde verilen merkez kuzey yarımkürede ve tropikal kuşakta bulunmaktadır. Bu yüzden D seçeneğini de Hatta'ya yolladık. A seçeneğine baktığımızda ise 40-50 derece enlemleri arasında bulunmakta ve enlem dereceleri güneye doğru gidildikçe artmaktadır. Yani A seçeneğinde verilen merkez hem güney yarımkürededir hem de orta kuşaktadır. O zaman sorumuzun cevabı A seçeneği olmaktadır.